Abi kesinlikle imposterım. Bak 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 bak. Arkadaşlar bir video daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Sherlock G moduna geçiyorum. Hiç sıkıntı yok. Beğeniyi at, abone ol, gerisini bana sal. Bak bütün köyü kurtaracağım. İyi izle. Bir dakika. Halledeceğiz. Kim lan? Şafak hop hop. Şafak. Bak Emir bir trolleyeyim mi? Bekle. <laughs> Ben bunlara bulaşmıyorum bu arada. Artık oyuna yeni değişen şeyler oldu. Yani Among Us yenilendi, bilginiz olsun. Artık yaptığınız total tasklar falan, ebeler nikahlar hiçbirisi gözükmüyor.
Şimdi bu Woozie 5 kez impostor oluyordu. Şu Woozie'yi bir kesek. He? Şu Woozie'yi bir kesek mi?
Ne oldu oğlum, benim görevim falan yok. Ya Zekans bak beni korkutma ya. Bu Zekans çok şüpheli hareketler yapıyor bak ha. Elektriğe gidelim abi o zaman hep beraber bir. Elektriğe bir gidelim. Ne yapıyor oğlum ben? Ya Zekans.
Tak diye kapattık kapıyı. Şak diye vurduk. Aha. Ceset saklandı lan.
Zekans hayır ya. Hayır ya. Biliyordum ya. Of ya. Abi dedim ya. Biliyordum abi.
<laughs> İstemeden cesedi sakladı.
Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum ekiple ama ölürsem video biter çekeceğim. Bakalım neler olacak. Neyse burada kimse yok. Şurada bir görev, gerçi görev de yok. Çıkalım. Gidelim. Bu impostor mu? Neyse. Ölürsem video biter çekeceğim.
Bu test olayını kapatmamız bayağı iyi oldu. Kimse kimseye bakamayacak artık ne yapıyor ne ediyor diye. Tamam. Burada biri ölmüş. Burada biri ölmüş. Bak ama görünmüyor. Görüyor musun? Bug'lı.
Evde değilim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim ben size net bak.
Şimdi
Tamam sen söyle kanka, doğru. Kuralları çiğnemeyelim.
Elektrikte şey vardı bu arada. Body vardı ama body görünmüyordu. Yani Med Bay tarafına muhtemelen vent atılmış. Orada gören varsa söylesin. Teşekkürler.
Kardeşim en son kes Emir.
Dediğim olay buydu abi, skin dediğim.
Kes adamı kestin, attın, bir de utanmadan skin mikin diyorsun. Evet oyunda skinler gözüküyor artık burada.
Oradaki bıçak benim abi, doğru.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Emir'le Şafak'la Matt Bey'deydim ben. Ondan sonra ben bu Emir'den tırstım. Şafak kardeşimden tırsmadım. Sonra ben geriledim. Şafak'la Emir'i baş başa bıraktım ve ne alakaysa Şafak öldü.
Abi Şafak'la ayrıldık biz bu arada.
Ben bunu söylemek istedim sadece.
Abi dediklerine katılıyorum bu arada. Biz üçümüz yan yanaydık ama Şafak'la ayrıldık sonra. Ben aşağı doğru indim. Şafak oralarda bir yerdeydi. Ben görmedim bile. Öldüğünü bile bilmiyordum yani.
Yani Woozie'nin cesedi elektrikte bulundu. Şafak'ın nerede bulundu abi? Ya bulunmadı mı?
Ha Woozie de ölmüş.
Matt Bey'de bulundu. Çocuk ipe girdi.
Şafak!
Ben net söylüyorum. Bu arada Emir.
Net.
Tamam. Asalım abi hemen.
Emir'i asalım abi.
Abi yani ne alaka ya, öyle bir şey mi var?
Abi
Barış abi de olabilir belki, bilemiyorum ya.
Vermiyor muyuz ya?
Beni sağda kim gördü? Ben navigasyonda Zekans'taydım.
Ben vardım.
Tamam.
Abi ilk zaten biz karşı karşıya geldik Şafak ben sen. Sonra ayrıldık hepimiz.
Biz navigasyona, ben navigasyona gittim Matt Bey'de bunları bırakıp Zekans da benim yanımda bir görev yapıyordu.
Can sen gördün mü? Ben sonra oraya çıkıyordun.
Yok, ben Shield'daydım. Shield'daki görevi yapıyordum.
Ha, yukarı
Navigasyon tarafına hiç çıkmadım.
O zaman Ömer sen neredeydin?
Ben Lito'ylaydım abi genelde. Önce sağ tarafa gittim.
Mami sen neredeydin?
Download yaptım. Sonra admin odasına gidip upload yaptım. O sırada da report geldi işte.
O arada bıçaklayıp admin odasına gitmiş olabilirsin yani.
Hayır, o tarafa gidemem.
Avukatını mı bekleyelim, avukatını mı bekleyelim yoksa kendin mi artık savunmanı yaparsın?
Kim, ben mi?
Evet.
Abi savunmamı yaptım zaten.
Tamam Ömer'i asalım. Ömer'i asalım. Ben Emir diyerek yanlış yaptım. Ömer'i asalım.
İyi de ben bana ne alaka?
Abi kimseyi asma abi.
Barış abi asalım.
Barış abi asalım. Barış abi
Asıyor Barış abi.
Barış abi niye herkes sallıyor cidden? Sen bir sıkıntın var.
Ben değilim. Ben değilim. Ben olmuş olsaydım eğer Zekanza saat aptal Zekans. Adamlar elektrikte vuruyor.
Hayır abi,
Ben sağdayım seninle. Nasıl olacağım?
Yo, benim merak ettiğim niye herkes sallıyor? No Benim merak ettiğim niye herkes sallıyor?
aptal herif.
No clue şu an abi.
Aptal herif sol tarafta Şafak Demir'i baş başa bırakmışım. Sen ne düşünürdün?
Ben,
Bana oy veren piçler kimse onlar.
Ben vermedim.
Literary Can. Aklınıza tutun. Verdin. Verdin. Tamam.
Değil abi.
Tamam.
Ben beğendim abi. Beğendim.
Kim?
Güzel.
Cesedi Lito buldu değil mi?
Evet. Self report. Can ben sana ayrılığından bir kesin de gör senin nasıl agresif hareketi.
Eksi bin daha
Ben yanlışlıkla verdim. Mouse kaydı.
Editörüm bana, editörüm ya bu videoyu editleyen adam bana yani Tuslow'u bu videoyu editleyen çocuk bana rapor veriyor ya. Böyle bir şey var mı arkadaş Allah aşkına ya.
Taktiği anladınız mı, ince taktiği? Şöyle bir selamünaleyküm. Aha.
El hareketi çekelim mi? Emir, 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 Emir.
Ben şimdi sağda navigasyona nasıl gideceğim? Bak Zekan sağda navigasyonu bitirmemişti. Benimle beraber aynı. Aha Emir, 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 Ömer. Aa öyle birisi yok. Okey. Dur. Aa s**tir. Aptal bir oyun oynuyor.
Abi Emir'i çıkarken gördüm.
Aptal bir oyun.
Abi,
Aptal bir oyun. Aptal bir oyun.
Doğru.
Aptal bir oyun ya.
Navigasyon odasındaydım.
Ya ben bu diyorum ki raporlayın diyorum ya.
Oğlum şaka mısın sen?
Bir şey diyeceğim.
Bütün oklar Emir'i gösteriyor, ben
Neyle suçlanıyorum ben şu an? Ben şakasındayım da anlayamadım.
Navigasyondan çıktım. Navigasyon odasındaydım. Kimse yoktu. Bir anda baktım görevi bitirdim. Arka ventin o taraftan yukarıya doğru çıktım.
Vent'i kesin gördün mü vent attığını? Vıcıt diye çıktı.
Ben bu arada ventten çıkmadım.
Hayır, bak, görmedim.
Beni ventten çıkmakta suçluyorsa imposter'dır bu arada. bilmiyorum ama.
Hayır, bak Ben görev navigasyondaydım. Bu tık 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 yaptığımız görev var ya, onu yapıyordum. Ama hani pencere açılsa da giriş tarafını görebiliyorsun.
Doğrudur, ben oradaki navigasyonum.
Ama oradan Emir çıkmadı. Vent tarafından çıktı. Yani aşağıdan niye geliyor oğlum? Kapıdan gelirsin.
Aa, Barış abi ölmüş.
Verin abi.
Tamam.
Emir, Allah seni kahretmesin. Ver ya.
Ver. Onu söylemeyecektin.
Mal mısın oğlum
Bir şey diyeceğim bu arada. Barış abi bir duyuyorsan çok eğlendim abi seni öldürürken. Kusura bakma ama.
Telefonla aradın mı Barış abi seni?
Kendine ver kendine.
Aramadım.
Kendine oy ver lan.
Var ya bak, burada sesimi açmak zorundayım. Hepiniz buradaki beni dinlemeyin demeyecek hangi oyuncu varsa geri zekalı. Bak geri zekalı diyorum ya. Geri zekalı.
Abi ikinci impostor bu arada Ömer, haberiniz olsun arkadaşlar.
Tamam mı?
Ben
Aynen. Seni ifşalayan ben.
Ben diğer imposter'ı da biliyorum ha bugün, hadi bakalım.
Lito inşallah diğer impostor sen değilsindir. Ölü halimle sana var ya öyle bir küfür ederim ki. Bak YouTube'a yüklenmez diyorum ya. O kadar diyorum sana ya. Yüzsüz şerefsiz.
Abi ruhlar aleminden mi konuşuyorsun? Ben de ruhlar aleminden
Ebenin aleminden konuşuyorum.
<laughs> Oğlum ne oluyor la?
Selam.
Ne oluyor? Bir görev yapaydık.
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Zekans başlangıçta bak direkt bana suçlama yaptı. Zekans'ın klasik taktiğidir bu. Bir. İkincisi Emir asmadan önce Emir'e dedi ki Emir'e niye veriyoruz ya? O zaman Ömer diye.
Hayır salak mısın oğlum?
Emir'i savundu.
Exo canı da atmak istediğinde clue yok dedim ben.
Emir'i savundu.
Ne alaka?
Sonrasında da öncesinde de direkt bana direkt suç attı orada. Aa yoksa self report mu diye ben o yüzden Zekans'ın olduğunu düşünüyorum.
suç atmadım, dalga geçtim oğlum.
Bunu söylemek için bastım bu arada. Eğer verirsek verelim.
Ben suç atmadım, dalga geçtim.
Ve aşağı attın kanka bu arada.
Ne yaptın?
Suç attın kanka orada işte. Hani
Ay, <laughs> yoksa dedim Lito mu buldu cesedi? Şaka yaptım oğlum. Bunu ciddiye alacak bir şey yok ki. Ben bir şey sadece Emir asmak istediğinde, şimdi Emir imposter mı söyledi zaten. Emir asmak istediğinde no clue dedim. Exto Ömer'i asmak istediğinde de no clue dedim. Şimdi kimseye vermek uygun değil dedim yani. Ne alakası var oğlum?
Acaba Lito güven mi kazanıyor?
Hayır.
Yok ben Lito'nun olmadığını düşünüyorum ya.
Abi yani düşünmüyorum
Ben Lito'nun olmadığını düşünüyorum. Lito değil bence.
Benim önümde iki tane seçenek var şu an. Bir tane Zekan, bir tane Mami. İkisini de görmedim. Zekan zaten bana da suçladı.
Mami değil.
Ya ben o kadar diyorum.
Ben Kaan'ı hiç görmedim ama.
Mami ile Zekan'a dikkat edin.
Ya Ömer ya Zekans bu arada.
Kaan'ı ben de görmedim evet.
Ömer az önce katili bulmadım oğlum. Nasıl Ömer oluyor ya?
O zaman Can.
Yani üçümüz değiliz yani.
Ömer değil.
Allah Allah.
Ben Lito, Mami
Ömer olamaz ya.
Abi minicik mantıklı oynayın alırız. Çok easy bak, çok easy.
Aynen.
Çok easy.
Zaten bir tane imposter kaldı. Oynayın ya. Alırız easy win.
Aptal Garen for win'i ara.
Aptal Garen for win, cep aranıyor.
Efendim abi.
Sen geri zekalı mısın?
Teşekkür ederim abi. Ne oldu?
Şafak'a bu sen attın değil mi?
Abi yani yanıma geldi.
Masum masum bakıyordu abi. Ben dayanamadım, bıçakladım.
Tamam, sana bir şey söyleyeceğim.
Ama...
Diğer imposter Lito mu? Tahmin sadece.
Abi diğer imposter Lito değil.
Lito değil mi?
Değil abi.
Senin ben olmayan aklını imposter olduğum ilk el öleceksin.
Hemen şöyle bir çektirelim burayı. Bak Zekans başta buraya gitti. Mami'ye soracağım onu birazdan bu arada. Ananı avradını. Selamünaleyküm. Oyundan düştüm.
Lito oyundan düştü. Niye?
Oyundan düştü Lito.
Mami öldü.
Benim şeyim var mı? Ananı avradını. Kuzen kim asacağını biliyorsun. Konuşmaya gerek yok sanırım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı. Götünüze koyayım.
As as.
Ne aslan? Ben ne yaptım oğlum? Hiçbir şey yapmadım ben. Mal mısınız oğlum siz? Skip ver, skip ver.
Beğendik ya biz bu arada.
Ya Emir sen gerçekten hayatımda gördüğüm en mal insanlardan bir tanesin ya.
Ben görevimi yaptım.
Ya Ya
oldum.
bak bir tane AFK'mız varken.
Barış abinin güvenini kazanmıştık gerizekalı. Adam bizden şüphelenmiyordu bile. Niye gidip vuruyorsun adamı?
Ben Emir'den şüpheleniyordum.
Görevimi yaptım.
Ben Emir'den şüpheleniyordum.
Aa, burada da oldum.
Lütfen oldu.
Geldim.
Geldi girdi.
İnternetim gitmiş ya.
Şafak.
Kimmiş abi?
Zekans.
Zekans kazandık kanka.
Zekans.
Çok güzel bir video çektim. Bayıldım videoya.
Güzel.
Ne o?
Ölürsen video biter çektim abi. Seninle birlikteydik diye zannettim ki direkt anlarsın. Sonra 30 saniye falan işte.
<laughs> Atacağım mı onu video?
Bu arada
Atacağım yarın abi.
Güzel.
Kim başlatmak istiyorsa başlatsın.
Ölürsen video biter 30 saniye.
Seni öldüren bendim değil mi?
Startla.
Kimde ona?
Ver oğlum.
Aa, man. Tamam bu sefer hata yapma. Oha oha oha. Oğlum navigasyonda da 300 tane görev verilmez ha. Bu ne? Bu işaretler gelmiş. Artık anlamayanlar için ha renk körü falan acaba ondan mı? Oo ondan mı acaba chat? Kamera odasını şu an izleyen kim? Hop Şafak benim. Bak bak Şafak abi. Şafak abi korkutayım mı? Ben şuradakini halledeyim bekle.
Selamünaleyküm abi. Ne
Kim öldü abi?
Emir.
Double mı? Oo.
Bak abi olayı dinleyin. Admin'e girdim. Emin adminin içindeydi Emir. Görev yapıyordu.
Emir kim oğlum?
Emir. Kart çekme görevinin önünde direkt ceset vardı ama Emir hala odada görev yapıyor.
Emir sen ne diyorsun?
Yani en son odada kim vardı?
Abi şöyle diyeyim. Ben zaten haritanın sağ altından doğru bu admin odasına doğru gidiyordum görev yapmak için. Kablo görevini yapıyordum. Hatta böyle değişik bir şeyler getirmiş. O yıldız, kare, yuvarlak falan olmuş. Neyse. İşte sonra oradan da arkamdan arkadaki şeyden işte Can geldi. Kart görevinin orada sarı ceset gördü. Yani ben de o reportta da anda gördüm zaten. Onu fark etmemiştim.
Yani adam bir tanesi geliyor orada senin gözünün önünde hiç korkmadan öldürüp ve gidiyor.
Vent'ten kaçmış abi. Orada vent var çünkü.
Senin gözünün önünde yapıyor bunu.
Ya sesli mi duymadın?
Yok abi, ben odaya yeni girdim. Hayır, ben odaya girdim de
Ha sen odaya girerken ceset olay olmuş muydu?
olay olmuştu zaten. Sen gittiğin zaman fark ettim.
E niye reportlamadın peki?
Şöyle kısa bir soru sormak
Neden reportlamadın?
Direkt görevi yaptım çünkü odaya girdiğim anda.
istiyorum bu arada.
Oraya görmedim bile.
Görev yapıyorsa bence şey değildir ya.
Can, Can sana çok kısa bir soru soracağım kanka.
Ya. Ha, bile bile
Sen benle birlikte konsolun orada şey upload görevi mi yaptın sen de?
Hı hı. Evet.
Abi Can'a verebilir miyiz? Ben ondan önce başladım ve benden önce koştu gitti bu arada.
Gerçi benim de gözümün
Evet.
Asıl sen benden geç gittin.
önünde birisini öldürmüşlerdi.
Ben de beni niye izliyor dedim.
Hayır oğlum, ben oraya girdim. Sonra sen bir geri geldin.
Abi peki Can şey
Yanımda durdun ve
Ya ben gerizekalı mıyım Emir odadayken adam öldü.
Abi ben bir ufak info verebilir miyim? Belki işimize yarar.
Ver abi.
Şimdi ben oksijen tarafındaydım. Barış abi oksijenin karşısındaki yerde gördüm bu killer alındığı senaryoda.
Evet.
Barış abinin orada olamaz. Ama Barış abi sana bir soru soracağım. Şimdi Exto Ömer ve Exto Can
Hı. İkisine de güvenmiyorum.
ikisi senle karşılaştı mı sen aşağıdan yukarı çıkarken?
Hayır, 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 hayır. İkisini de görmedim.
Şimdi onların ikisi de oksijenden aşağı doğru indiler. İki kişi.
Benle karşılaştı.
Evet solda Şafak Oksijen'de Ömer'le Şafak vardı. Solda da Lito'yla Barış abi vardı.
Tamam, siz ikiniz el ele aşağı indiniz.
Sağda navigasyon var.
Tamam mı? Ondan sonra KFCEatbox yukarı
inmedik bu arada.
Hayır ben tek başıma
çıktı.
Hayır, el ele inmedik.
indim.
Ya
Ben de tek
Ben tek indim
ikiniz de
başıma indim kanka.
arkamdan Lito geldi.
Hayır abi, birlikte geldiniz bu arada.
Bak ben navigasyon odasındaydım. Barış abi vardı orada. Barış abi
ben Barış abiyi buradan claimleyebiliyorum. Ya bu senaryodan.
ya onu ben de claimliyorum. Görevini yapıyordu. Ben de oradaydım. O görevimi yaptıktan sonra ben aşağı indim. Orada iki kişiyi gördüm. Oranın adı ne?
Abi
Abi ben sadece sizin
Şu
bak Can'a verin.
gittiğiniz rotasyonu söyledim.
Bak Can'a verin, direkt oyunu kazanıyoruz abi. Exo abi.
Ama
Saçmalama ya
Exo abi.
ben emin olmadan oy vermem.
saçma sapan info. Senin internetin yavaş o
ben de emin olmadan oy vermiyorum.
Ben de.
yüzden geç anlamış olabilirsin pingten dolayı.
Ben emin olamadım.
Bilmiyorum kardeşim.
Bir şey vermiyorum.
Ben bilmiyorum kanka, inşallah internettendir.
Ha işte abi zaten işte son saniye.
Valla ben Can'ı orada fark ettim. Çünkü yanıma geldi. Can sen bu videoyu izlerken de zaten fark edeceksin. Ben orada upload yaptım. Benimki bitti. Sen hala ben de bitti aynı anda çıktık ki ben senden önce başlamıştım. Hatırlıyorsun. İnşallah hatırlıyorsundur kardeşim. Öldürüyor musun beni? Bence güven kazanmaya çalışıyorsun ama. Böyle biraz gezelim abi. Korona korona bak baba. Ne yapıyorsun kanka, oralarda dolaşıyorsun?
Kafalar çok karışık şimdi.
Biraz görevi salıp ölü mü arasak ya? Bir şeyler mi kovalasak? Bir dakika bakalım. Oğlum ben şellukluk yaptığım zaman beni dinlemiyor. Ölüyorum ondan sonra ya. Bir dakika. Şunu birleştirelim yani. Bir daha bakalım.
KFC. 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 But.
Yapma Zeki. Şu an bana gülüyor, kahkaha atıyor değil mi?
Oksijene bastım.
Yani orada aslında bizim anlamamız lazımdı ya.
Kill alındıysa bu sürede alınmış olur. Şimdi mesela ne görev verildi? Oksijen verildi değil mi? Oksijene gitmiyoruz. Reaktöre melte gidiyor. Şimdi yeşili geçti. Ters tarafa gidiyorsunuz. İnsanları uzaklaştırmak için yapılıyor. Kill arıyoruz. Kill görevi zaten yaparlar diye düşünüyorum. İnşallah yaparlar. Tam yapıyorlar. Şimdi yeşil birinci suspect. Tamam, güzel.
Oğlum son anda bastınız bu arada. Yetişemiyorduk ha.
Tamam.
Yetişemiyorduk.
6 saniye kalmıştı.
Şimdi oksijen sabotajı verildiğinde genelde sabotajlar ters yöne verilir kill alındığında ki insanlar orada toplansın ve bir cooldown'a girsin diye.
Doğru.
Aynen öyle.
O yüzden oksijen verilince ben security odasının karşısında ismini unuttum. Oradaki görevi, yani oraları kontrol ediyordum ve elektrik odasının önünde Exto Ömer'le karşılaştım. Yeşilliğiyle oksijene doğru koşuyordu ve onun geldiği yolu takip edince kamera odasında Barış abinin cesedini buldum. Benim infom bu.
Barış ölmüş.
Aa, Barış abi ölmüş.
Bu arada ben konuşayım ya da benim yerime <laughs> Little'ı konuşabilir.
Barış abi.
Ya tamam, benim infom bu.
Abi,
Birinci şüphelim benim Ömer. Ama olmayabilir tabii.
Benim infom yok. Ama şöyle söyleyeyim, Ömer'i evet elektrik odasında gördüm. Baş başa kaldık ve kill falan çıkmadı. Ki zaten bir tane kill var. Ömer'in kill aldığını düşünmüyorum orada. Ondan sonra beraber zaten gittik o tarafa. Zaten en son reaktör görevinde 5 saniye kala zaten biz birlikte yaptık. Ben hala Exocan taraftarıyım bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bir şey
Hala onun üzerindeyim.
Kanka bir dakika, Şafak sen cesedini nerede buldum dedin kanka?
Bir saniye, bir saniye. Şafak sen Ömer'den şüpheleniyor musun? Onu söyle sadece.
Hayır bak, benim senaryomda bak %100 Ömer değil, 50 tane senaryo olabilir ama benim gördüğümde
Ben de %100'lük bir şey söyleyeceğim. Can değil. Çünkü önümde oksijen görevini yaptı ve oldu yani. Can değil.
Ama oksijen görevini imposter da yapabiliyor.
Tamam, yapabilir.
Impostor da yapabiliyor ki.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Belki belki de.
O zaman işler değişir.
Herkes oksijen navigasyonun oraya geldi.
Ben değilim ben.
Diğer tarafta kimse yok muydu abi?
Ama beni öldürebilirdi orada.
Ben var.
Ya bak bekle, Ozan'ın beni suçlamasının tek sebebi Download görevini ondan önce bitirmem ama ondan önce
Ben var.
Önce bitiremez.
bitirmedim. O benden daha çok bekledi.
Tamam. Zekaz imposter. Literary ve Zekaz imposter.
Emir.
Kesin.
Oğlum mal mısın?
Emir.
Ben nereden çıktım?
Bir dakika.
Kesin bilgi.
Gerizekalı piç.
Kanka literary olamaz ya.
Şu anda %100 şu olamaz dediğiniz isimleri söylesenize bana.
Yani en azından bu kilo almamıştır.
%100 olamaz. Mesela Zekan sence kim olamaz?
Abi bence Lito olamaz biliyor musun? Lito değil eminim yani. Bir iki yerde gördüm.
Tamam, Zekans ve Lito
Çok ters açılardaydı.
Can sence kim olamaz?
Ben kimseye güvenmiyorum şu an. Güvendiklerim öldü.
Ömer sence kim olamaz?
Ya ben sadece bu tur için konuşabilirim. Bu tur Lito ile beraberdik. Yani bu kirli %100 Lito'dan çıkmadı. Çünkü admin odasından ben çıktım. Elektriğe gittim. 4-5 saniye sonra da Lito geldi.
Onu ben
Ondan sonra beraber
Emir sence kim olamaz?
Bence sen olamazsın.
Bence de sen olamazsın. Tamam.
Teşekkür ederim.
Siz ikiniz birbirinizi mi claimliyorsunuz?
Aynen iki tane imposterız.
Ben hala Can peşindeyim ama ben Can'a veriyorum abi.
Devam.
Kim veriyorum?
Ben Can'dan emin olamadım ya.
Ben Can'a çok merak
Ben de çok emin olamadım ya.
Oyun bitince ne diyeceksin çok merak ediyorum. Ya da impostersın o yüzden böyle yapıyorum bilmiyorum.
Bilmiyorum kanka. Koronayım belki de o yüzden.
O kadar çok büyüsü şey yaptı ki.
Hayır. O upload görevi neyse oyun başladı.
Can'a olan.
Oy! Oy aman aman Allah'ım yatın aşağı morukçuk.
Can özür dilerim kardeşim sana bak.
Kanka o pinkten kaynaklanıyor.
Galiba pinkten kanka. Dur bakayım internet gelmiş mi?
Kaan.
Abi Can olmadığını biliyordum da.
Ama videoyu izlediğinde fark edeceksin.
Zekans olduğunu biliyordum ya.
Barış abi sen ne diyordun bana?
Ağzına sıçayım gittin katile sordun.